Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tarihi kişiler belgesellerinin bu videosunda Cengiz Han hakkında bilgiler vereceğim. Cengiz Han Türk mü sorusuna cevap arayacağız ve Cengiz Han'ın hayatı ve kişiliğiyle ilgili bilgiler vereceğim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. İlk olarak Cengiz Han'ın Türk olduğunu destekleyen bazı bilgileri sizlere aktaracağım. Cengiz Han genel olarak Türk olduğu kabul edilir. Cengiz Han Moğolca ayrıca Türkçe konuşurdu. En önemlisi Cengiz Han konuşmalarında kendini Türk olarak tanıtmıştır. Cengiz Han'ın soyu Çinlilerce Türklere dayandırılır. Bu Türkler ise bir bakıma Köktürklerin devamıdır. Moğol tabirini tarihe tanıtan Cengiz Han olmuştur. Kendisinden önce Moğollara ne dendiği tam olarak belli değildir. Cengiz Han'ın Moğol topluluğu etnik değil, bir bakıma Osmanlı tabiri gibi siyasi bir tabirdir. Aralarında Türkçe konuşan veya Türk olan boylar ve uyruklar da vardır. Kaşgarlı Mahmut, Tatarları, ayrı lehçeleri olan bir Türk kavmi olarak göstermiştir. 13. yüzyılda ise Büyük Cengiz İmparatorluğunu gezen Marco Polo, Tatar kelimesini Türklerle Moğolların ikisini birden kapsayan bir deyim olarak kullanmıştır. Türkler Tatar'ı Türklerin bir parçası ve Doğu Türkçesiyle konuşan Türkler olarak kabul etmişlerdir. Aşık Paşaoğlu, tanınmış tarihinde Süleyman Şah'la birlikte Anadolu'ya gelen Türkleri 50.000 miktarı göçer Türkmen ve Tatar evi olarak kaydetmiştir. Türklerle Moğollar aynı kökten aynı boydan gelen iki kardeş millet olduğunu söyleyebileceğimiz gibi Cengiz Han, Moğol olmaktan daha fazla Türktü. Cengiz'in Türklüğü tarihi geleneklerin dışında tarafsız çağdaş Çinlilerin tanıklığı ile de sabit olduğunu söyleyebilmek mümkün. Profesör Zeki Velidi Togan, 1941'de yayınladığı Moğollar, Cengiz ve Türklük adlı küçük eserinde ve 1946'da yayınladığı Umumi Türk Tarihine Giriş adlı eserinde Cengiz Kağan'ı Hin 221'de ziyaret eden Chayo Hon adlı bir Çin elçisinin verdiği bilgiyi nakletmektedir. Bu elçi, Cengiz'in eski Şato Türklerinden geldiğini gayet açık olarak belirtmiştir. Cengiz'in tipi hakkındaki tarihi bilgiler de uzun boylu, kumral saçlı, beyaz tenli, yeşil gözlü eski Göktürk Kağanlara uymaktadır. Cengiz'in aile adı olan Börçegin, Börü Tegin'in Moğolca söylenişinden ibaret olduğu gibi Cengiz kelimesi de Tengiz yani deniz kelimesinin Moğolca söylenişidir. Türkçe'de T ile başlayan kelimelerin Moğolca'da Ç ile başladığını Altay dilleri uzmanları ifade etmektedir. Cengiz'in ailesi eski Türk devlet geleneğine uygun olarak Moğollardan bir kısmı üzerinde beylik eden bir hanedanı kolu idi. Bu hanedanda Türk geleneklerinin devam etmekte olduğu Cengiz'in oğullarından Çağatay ve Ögedey'in adlarından anlaşılmaktadır.
Çağ ve öge bilindiği üzere, Türkçe kelimelerdir. Evet, Cengiz Han'ın Türk olduğunu destekleyen bilgiler bunlardı. Bu konu her zaman tartışmalara açık kalacağı belli sanırım. Şimdi Cengiz Han'ın hayatı ve kişiliği ile ilgili bilgilerle devam edelim. Cengiz Han ölümünden sonra tarihin en büyük yüzölçümüne sahip imparatorluğu haline gelmiş Moğol İmparatorluğu'nun kurucusu ve ilk Kağanı ve imparatoru olan Moğol komutan ve hükümdar. 13. yüzyılın başında Orta Asya'daki tüm göçebe bozkır kavimlerini birleştirerek bir ulus haline getirdi ve o ulusu Moğol siyasi kimliği çatısı altında topladı. Dünya tarihinin en büyük askeri liderlerinden biri olarak kabul edilen Cengiz Han, hükümdarlığı döneminde Hin 206 ile 1227 arasında Kuzey Çin'deki Batı Çiya ve Jin Hanedanı, Türkistan'daki Kara Hıtay, Mevruünnehir, Harezmi, Horasan ve İran'daki Harzemşahlar ile Kafkasya'da Gürcüler, Kıpçak'taki Rus Knezlikleri ve Kıpçaklar ile İdil Bulgarları üzerine seferler gerçekleştirdi ve imparatorluk döneminde gerçekleştirdiği hiçbir savaşı kaybetmedi. Bunların sonucunda Pasifik Okyanusu'ndan Hazar Denizi'ne ve Karadeniz'in kuzeyine kadar uzanan bir imparatorluk kurdu. Bozkır geleneğinden gelen onlu teşkilatı kullanarak meritokratik bir ordu meydana getiren Cengiz Han'ın büyük bir asker olarak ün kazanmasının temelinde, kurduğu posta teşkilatı ve casus ağı ile istihbarat sanatına verdiği büyük değer önemli bir yer tutar. Seferleri sonucunda, pek çok şehir tahrip olmuş ve milyonlarca insan da katledilmişti ancak Cengiz Han Yasası adı ile metinleştirilen kurallar ile işkenceyi yasaklayıp, zanaatkarlar, doktorlar, belli bilgi becerisi olan eğitimli kişiler ve her dinden din adamlarına, hangi milletten olursa olsun aralarında bir ayrım yapılmaksızın saygı gösterilmesi ve vergiden muaf tutulmalarını kanunlaştırmıştır. Cengiz Han, halkının yazıya sahip olmasını sağlamak için Uygurlardan önemli başçıları başkenti Karakurum'a çağırmış ve Moğolca için Uygur alfabesini uyarlatarak bunu çocuklarına da öğretmesini istemiştir. 1227 yılında Kuzey Çin'deki Tangutları yendiği seferden dönerken öldü. Kurmuş olduğu imparatorluk günümüzde Rusya hariç tüm ülkelerden daha geniş topraklar üzerine yayılmış vaziyette olup ölümünden sonra, oğulları ve torunları döneminde daha da genişleyerek, insanlık tarihinin gördüğü bitişik sınırlara sahip en büyük imparatorluk haline geldi. Kimi kaynaklara göre Cengiz Han'ın fetihlerinin yaklaşık olarak 40 milyon insanın ölümüne sebep olduğu tahmin edilmektedir. O zamanki dünya nüfusunun %11'ine denk gelmekteydi. Nişaburlu bir askerin damadı Toguçar'ı öldürmesinden sonra, Cengiz Han Harzemşah İmparatorluğu'na saldırmış, galip geldiği bu savaş sonrası ise İran nüfusunun 4'te 3'ünü öldürmüş olduğu tahmin edilmektedir. Sadece damadının öldürüldüğü Nişabur'da, intikam almak için 1 milyondan fazla insan öldürdüğü düşünülmektedir. Uygur alfabesini kullanarak Moğol dilini de yazılı hale getirmiştir. Cengiz Han'ın fiziksel görünümü hakkında 1221'de kendisine yollanan Song elçisi, Çinli General Meng Hang ve onu Horasan'da görmüş olan insanlardan bilgi alan İranlı tarihçi Cüzcani'nin anlattıkları dışında hiçbir bilgi yoktur.
Meng Hang, onun uzun boyu, geniş yüzü ve uzun sakalıyla diğer Moğollardan farklı olduğunu söylerken Cüzcani, Han'ı yapılı, beyaz saçlı ve kedi gözleri olan biri olarak tasvir eder. Cengiz Han'ın, düşmanlarına ve kendisine ihanet edenlere karşı acımasız ve sert bir tavır sergilerken kendisine sadakat gösterenleri de o derecede mükafatlandırdığı görülmektedir. Küçük yaştan itibaren zorluklar ve yok olma tehlikesi içinde yaşamış, bu nedenle kendine yardım eden herkesi kardeşi ve babası gibi görmüş ve davranmıştır. Hükümdar olduğu zaman gençlik yıllarında verdiği mücadele esnasında yanında olan herkesi mükafatlandırmıştı. Tayciyutlara esir düştüğü zaman kaçarken onu evinde saklayan Sorhan Şira ve çocukları, çalınan atlarını bulmak için at hırsızlarının peşindeyken tanıştığı ve çok iyi dost olduğu Bafurçi, Camuka ile savaşı esnasında yaralandığı zaman onun yarasını iyileştiren ve karnını doyuran Celme ile yine Camuka ile savaşında atını öldüren oku atmasına rağmen gelip bağlılığını bildiren Cebe, her birini en yüksek mevkide rütbelerle mükafatlandırmıştır. En karakteristik vasıflarından biri de hainlere karşı duyduğu nefretti. Kötü duruma düşen efendilerine ihanet ederek kendisine yaranacaklarını sananları derhal idam ettirir, düşmanı olan hükümdarlara sonuna kadar sadık kalanları da hizmetine alarak mükafatlandırmıştır. Mükafatlandırılacaklarını umarak Keraitlerin lideri Tuğrul'un oğlu Sangum'u yerini söyleyen onun seyisi ile Camuka'yı yakalayıp Cengiz Han'a teslim eden 5 arkadaşının da akıbeti felaket olmuş, öz hanlarına ihanet edenleri bütün nesilleri ile yok edin emrini vererek onları infaz ettirmiştir. Pekin'in fethinden sonra ele geçirilen esirler arasında yer alan Jin Hanedanı'na hizmet etmiş Liaso Tangulu bir prens de vardı. Yeliu Chutsay adındaki alim Cengiz Han'ın dikkatini çekmiş, asırlarca size düşman kesilmiş bir hanedana niçin hizmet ediyordun diye sorunca Yeliu Kutbay'ın, babam ve ailemden birçok kimse onların hizmetinde bulundu, benim de başka türlü yapmam münasip olmazdı şeklinde cevap vermesi Cengiz Han'ın hoşuna gitmiş, demek ki bana da sadıkan hizmet edebilirsin demişti. Yeliu Chutsay, Cengiz Han'a sadakat yemini etti ve ölene kadar onu yanından ayırmadı. Cengiz Han, insanları seçme ve onların yeteneklerini ortaya çıkarma konusunda da oldukça başarılıydı. Muku Ali, Cebe, Subutay her biri ayrı ayrı onunkilerle eşdeğer askeri zaferler kazansalar da hiçbir zaman bundan kişisel bir çıkar sağlamayı düşünmediler. Onları kendinden kopmayacak şekilde bağlamayı başardı ve hiçbir zaman ihanete uğramadı. 1206'dan sonra ölene kadar 21 yıl boyunca kimse onun hükümdarlığını sorgulamadı. Düşmanı olmayanlara karşı da oldukça lütufkardı. Güney Çin'deki Song Hanedanı'nın elçisi Meng Hang yanından ayrılırken, her önemli şehirde birkaç gün durun, ona en güzel şaraplar, en güzel kokulu çaylar ikram edilsin, şerefine güzel yüzlü kadınlar çalgılarını tıngırdatırken yakışıklı gençler flüt çalsın emrini vermişti. Her tür eğlenceyi çok severdi. Büyük tutkusu avın yanı sıra ayak topundan da çok keyif alırdı. Song elçisi Meng Hang'un aktardığına göre bir gün haber yollayarak, bugün top oynadık niçin gelmedin dedi. Elçi davet edilmedim dedikten sonra her şölende oyun ya da top oynandığında gelip bizimle eğlenmeni bekliyorum demişti.
Meng Hang, o gün şölene katılan 8 kadınının göz kamaştıran beyaz yüzleri var ve çok güzeller diyerek onun zevkini över. İçki içmekle birlikte ayda yalnızca 3 kere sarhoş olunmasını öneriyordu. Lüks giysilere ve gösterişe meraklı değildi. Her türlü görkemli unvanı reddetti. Uygurların verdiği şatafatlı unvanları kullanmak istemedi. İranlı bir katibin onu tanıtmak için kullandığı süslü ifadeleri gülünç ve çirkin buldu. Cüveyni ve Makrizi, onun eğitimli kişiler ve her dinden din adamlarına saygı duyduğunu, aralarında bir ayrım yapılmasını yasakladığını anlatmaktadırlar. Anlatacaklarım buraya kadardı. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.